Omuz protezi diz ve kalça protezine göre nispeten daha nadir başvurduğumuz artroplasti tekniklerinden biri. Ancak uygun hastada yapıldığında hastanın günlük hayatındaki konforu arttıran bir yöntem. Peki hangi hastalar uygun? Neden omuz protezine ihtiyaç duyuyoruz? Genellikle omuz protezine bizi götüren nedenlerden biri omuzdaki osteoartrit, yani eklem kıkırdaklarındaki geri dönüşümsüz hasar. Biz buna dejeneratif artrit, osteoartrit diyoruz. Yine romatoid artrit gibi genel eklem kıkırdaklarında harabiyetle giden, omuz ekleminde tutabilen diğer problem, diğer bir sistemik hastalıkta omuzda ileri derecede geri dönüşümsüz hasarlara ve artrite neden olabiliyor. Bu da bizim artroplastiye başvurduğumuz problemlerden biri. Yine omuz dolaşımının bozulduğu avasküler nekroz olguları, yine çok parçalı omuz kırıkları, eğer kemiği tespit edemiyorsak ve yeterli kemik stoğumuz varsa artroplastiye başvurduğumuz yöntemler, sorunlardan bazıları. Genel olarak omuz ağrısı olan hastalarda hemen artroplastiye başvurmuyoruz tabii ki. Öncelikle diğer yöntemlerle, cerrahi dışı yöntemlerle bu konuyu çözmeye çalışıyoruz. İlaç tedavisi, fizik tedavi bize oldukça yardımcı oluyor. Ancak bu yöntemlerle sorunu çözemiyorsak ve hastanın ciddi ağrısı ve hareket kısıtlılığı varsa omuz artroplastisi seçilmiş hastalarda iyi sonuçlar elde etmemizi sağlayan bir yöntem. Temel olarak artroplastilerin felsefesi hasarlanmış kıkırdağın alınıp yerine bir takım implantlar konulması üzerine kurulu. Omuzda da aynı şey geçerli. Omuzun eklemin iki yüzü var. Bir humerus tarafı, humerus başı tarafı dediğimiz taraf. Bir de karşı taraftaki yuva tarafı. Biz bazen bazı hastalarda sadece humerus başı tarafını değiştirebiliyoruz. Biz buna parsiyel kısmi protezler diyoruz. Bazen iki tarafı da değiştiriyoruz. Biz buna total protezler, tüm protezler diyoruz. Yine son dönemlerde giderek kullanım alanı daha fazla bulunan reverse omuz protezleri var. Reverse omuz protezleri sıklıkla rotator cuff dediğimiz omuz hareketini sağlayan bir anatomik yapının tamir edilemez hasarı, artık kronik yırtığı sonucu eğer kişi omuz hareketlerini yapamıyorsa ve biz bu kaslardan artık bir şey beklemiyorsak, bu kasları tamir etmemiz mümkün değilse reverse omuz artroplasti için uygun hastalar. Özellikle 65-70 yaşın üzerindeki bu olgularda reverse omuz, ters omuz protezi dediğimiz omuz protezini kullanıyoruz. Bu aslında anatomiyi değiştiren bir protez. Yani omuzun hareketini sağlamasını beklediğimiz rotator manşet fonksiyonunu göremediğinden bunun yerine dışarıda deltoid kası dediğimiz deltoid kasının kuvvetinden faydalanmayı amaçlıyoruz ve böylece Hastanın ağrısız günlük hayatındaki fonksiyonlarını yapabilecek bir omuz elde etmesini sağlayabiliyoruz. Genel olarak omuz protezlerinde amaç belli yaş grubu üzerindeki hastalarda, işte reverse omuz protezi özellikle 65-70 yaş üzerinde yapılıyor. Ya da kırığa bağlı bir omuz protezi yapmak durumunda kalmışsak, kırığı tespit edememişsek ve bir protez yapmak zorunda kalmışsak amaç ağrısız, fonksiyonel, yani belki tam anatomik fonksiyonları elde etmek çoğu zaman mümkün olmayabiliyor ama en azından günlük hayatını sağlayabilecek düzeyde bir aktivite sağlayabildiğimiz omuzlar uygun teknikle ve uygun rehabilitasyonla elde etmek mümkün.